Evet, son dakika bilgisi de geldi. Üçüncü turda beklenen oldu ve Gaziosmanpaşa Belediyesi AK Parti'ye, A K P'ye geçmiş durumda. Belediye Meclisi'nde A K P'li meclis üyesi Eray Karadeniz e, seçildi. Nedim Bayhan'a bağlanabiliyor muyuz arkadaşlar detayları almak için? Bir yandan onu sorayım. Arıyor arkadaşlarım. Bugün zaten bu bekleniyordu malum. Beşinci dalgada Ali, e, Aziz İhsan Aktaş'ın e, etkin pişmanlıktan yararlanmasıyla üç kez ifadesini değiştirmesiyle ve üçüncü kez iki ifadesinde e, C H P'li beş belediye başkanını Seyhan Ceyhan Adana'daki iki be, e, belediye ve İstanbul'da da Büyükçekmece, Avcılar ve Gaziosmanpaşa Belediye Başkanlarını suçlamasıyla birlikte bu beş isim beşinci dalgada gözaltına alınmıştı, tutuklanmıştı ve görevden alınmıştı. Bugün İstanbul'da üç belediyede seçim var. Belediye meclisinde başkan vekilleri seçiliyor. Diğer iki belediyede zaten C H P'li üyeler çoğunlukta ama Gazi Osman Paşa'daydı gözümüz. Beklendiği gibi Gaziosmanpaşa Belediyesi A K P'ye geçti. Nedim Bayhan açıkla- hazırlanırken ben yine Deniz Tansi sizden bir yorum alayım.
Şimdi bu aslında Gazi Osman Paşa'da yaşananlar çok önemli simgesel anlamı olan bir çerçeve ifade ediyor. Evet, her şeyi hukuki zeminde açıklayabilirsiniz. Doğaldır, belediye meclisi vekil seçebilir. Ama siyasete bakış burada son derece önemli. Yani halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanı var. Siz bu diyelim ki, ki yargılama süreci devam ediyor, bir hüküm yok. Ancak siz durumdan faydalanarak kendinize bir e, siyasal menfaat sağlıyorsunuz. Yani halkın iradesiyle seçilmiş bir kişi yerine belediye meclisinde o anki...
Ki en çok halkın iradesi ifadesini kullanan parti değil mi?
Evet, evet şimdi bakın siyasal, yani şimdi siyasal meşruiyete baktığımızda, hatta siyasal iktidar tanımını değerlendirdiğimizde iktidarların en üstünü siyasal iktidardır. Bunu parti bağlamında söylemiyorum, devlet mekanizması bağlamında. Bu çerçevede bakıldığında ayırt edici özelliği yaptırımdır. Ama bir başka ayırt edici özellik daha vardır, meşruiyet. Şimdi Türkiye'de şu anda siyasal anlamda ciddi bir meşruiyet kriziyle karşı karşıyayız. En temel problem oradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla daha önce, yani hatta e, iki bin ikide Sayın Cumhurbaşkanı o zaman e, sadece parti genel başkanı sıfatıyla e, rahmetli Deniz Baykal'la Cumhuriyet Halk Partisi lideri katıldığı, e, Uğur Dündar'ın e, sunduğu seçim arenası ki ondan sonra siyasi liderlerin katıldığı program olmadı. Orada söylediklerine bakalım. Yani iki bin ikiden iki bin yirmi beşeyiz, yirmi üç yıl önce, yani çeyrek asır önce neredeyse söylenenler, gerek e, demokrasiyle ilgili, gerek yolsuzluklarla ilgili, gerek diğer konularla bağlantılı Türkiye nereden nereye gelmiş? Bu anlamda baktığımızda bu dijital ortam gerçekten çok önemli. Neden biliyor musunuz? Yarın bir gün aradan beş yıl on yıl geçtikten sonra bir de tarih mahkemesi diye bir şey var.
Kim ne demiş? Her şey kayıt altında. Hani Sayın Cumhurbaşkanı zaman zaman diyor ya, kimler kimlerle beraber. İleride bu dönemle ilgili bir kitap yazılsa, çok uzun bir adı var ama kitap açısından sıkıntı olabilir. Ne yediler, ne oldular, ne umdular, ne buldular ve ne olacaklar diye bir kitap belki <laughs> yazılabilir ama başlık olarak çok uzun olabilir.
Bir virgül rica edeyim hocam. Ee, Nedim Bayhan hazırmış. Bir e, kutlamalar da var çünkü A K P'li e, isimler arasında.
Yani işte tam da söylediğimiz konu işte.
Bir Nedim Bayhan'dan detayları alalım. Ee, sonra devam edelim biz konuşmaya.
Evet, Gazi Osman Paşa'da aslında beklenilen oldu. Çünkü meclis üyelerinin çoğunluğu AK Parti'deydi ve AK Parti'nin adayı Eray Karadeniz şu anda Gazi Osman Paşa Belediye Baş, Belediye Başkan Vekilliğine seçildi. Şu anda da bir e, konuşma yapmaya hazırlanıyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri Eray Karadeniz'in kazanmasının ardından şu anda salonu terk etmiş durumda. Seçim öncesinde C H P sıralarında Hakan Başkan yalnız değildir dövizleri vardı, resimleri vardı. Sadece şu anda meclis salonunda C H P adına bu dövizler kaldı diyebilirim. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özgür Çelik de seçimi yerinden takip etti. Yine aynı zamanda AK Parti İl Başkanı Abdullah Özdemir de yerinden takip etmişti. Ee, şu an itibariyle yirmi bir oyla Eray Karadeniz Gaziosmanpaşa Belediyesi Başkan Vekilliğine seçildi. Birazdan da Cumhuriyet Halk Partisi'nden İl Başkanı Özgür Çelik bir açıklama yapacak. E, o açıklamayı da yerinden takip ediyor olacağız. Şu an itibariyle son dakika olarak şu bilgiyi verelim. Artık Gaziosmanpaşa Belediyesi Başkan Vekili Eray Karadeniz oldu.